Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkidelerinizin sonbaharda bol bol çiçek dalı çıkarabilmesi için yeni bir gübre tarifi vereceğim. Özellikle orkideler sonbahar ayında çiçek dalı çıkarmaya başlar. Bu yüzden orkidelerinizi şimdiden belirli aralıklarla sıvı bitki besinleri vermeye devam edin. Sonbaharda çok iyi beslenen ve vitaminler alan orkideler daha hızlı çiçek dalı çıkarırlar. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Öncesinde sizleri kanalıma yeni gelen bir özellik hakkında bilgilendirmek istiyorum. Artık kanalımda videolarımı İngilizce sesli olarak dinleyebilirsiniz. Bu özellikle yabancı takipçilerim için önemli bir özellik. Bunun için yapmanız gereken sağ alt köşedeki ayarlar butonuna basıp buradan Audio Track kısmındaki orijinal Türkçe seslen. Artık kanalımda videolarımı İngilizce sesli olarak dinleyebilirsiniz. Bu özellikle yabancı takipçilerim için önemli bir özellik. Bunun için yapmanız gereken sağ alt köşedeki ayarlar butonuna basıp buradan Audio Track kısmındaki orijinal Türkçe seslendirmeyi İngilizce seçeneğini seçin ve daha sonra İngilizce olarak video sizlere devam edecektir.
Orchids in the fall. For orchids that do not produce any flower branches in the summer, autumn is the period of flowering again. Especially orchids produce flower branches during this season.
Şimdilik sadece İngilizce sesli dinleme özelliği mevcut. Fakat bunu daha da geliştirerek sizler için en yakın zamanda birçok yabancı dilde dinleme seçeneği ekleyeceğim. Bugünkü sıvı bitki besini tarifini yumurtadan yapacağım. Bunun için elimde 2 tane yumurta var. Yumurtaları kırıyorum ve içerisindeki yumurta akı ve sarısını çıkaracağım. Kesinlikle orkidelerinize yumurta akını ve sarısını kullanmıyoruz. Bunu kullanırsanız eğer çiçeklerinize çok zarar verir. Sadece yumurta kabuklarını kullanacağız. Bakın gördüğünüz üzere içinde jelimsi bir sıvı tabaka var. Hemen bu jelimsi sıvı tabakanın gitmesi için iyice yıkayacağım.
Evet, iyice çeşmede yıkadım ve gördüğünüz üzere artık içerisindeki o jelimsi tabaka yok. Yani içleri temiz. Şimdi yumurtaları ister güneşte isterseniz fırında kurutun. Fakat havalar çok sıcak olduğu için güneşte kurumasını bekleyin. Ben daha önceden bu işlemi uygulamıştım. Bakın bunlar benim güneşte kuruttuğum yumurta kabuklarım. Yeterli kuruduğunu anlamak için bu şekilde elinizle eğer ufaladığınız zaman küçük parçalara ayrılıyorsa kurumuş demektir. Hemen şimdi robotumu hazırladım ve robotun içerisine kuruttuğum yumurta kabuklarını koyuyorum. Yumurta kabuklarını küçük parçalar haline getirdim. Aslında toz haline getirecektim. Bu kadar oldu. Sizler isterseniz toz haline de getirebilirsiniz. Bu hale getirmemizin nedeni daha hızlı aktifleşebilmesi için. Bildiğiniz üzere yumurta kabuğunda çok yüksek kalsiyum var ve bu kalsiyumun suda daha hızlı aktifleşebilmesi için toz haline getiriyoruz. Evet, şu anda hazır. Şimdi bir yemek kaşığı yumurta kabuğu tozunu bir kabın içerisine koyuyorum. Üzerine kaynar su koyacağım. Bu işlemi yapmamın nedeni daha hızlı kalsiyumun suya geçmesi. Kaynar suyu ilave ediyorum. Ve 1 litre ölçü olarak daha sonra bunun kapağını kapatıp bunun soğumasını bekleyeceğim. Fakat isterseniz bir gece bekletirseniz çok daha kalsiyum açığa çıkacaktır. Eğer aceleniz yoksa bir gecede bekletebilirsiniz. Şimdi bunu soğuması için bir kenara bırakıp bekleteceğim. Evet, suyum soğudu. Yumurta kabuğu suyuyla hazırlamış olduğum gübrem artık hazır. Su yeterince soğudu. Fakat üzerinde bakın gördüğünüz üzere bu şekilde köpükler ve içinde tortular var. O yüzden bunlardan ayırmak için süzmemiz gerekiyor. Hemen bir süzgeç ile süzüyorum.
Süzdükten sonra bunu iki farklı yöntemde kullanacağım. Bu yüzden bir püskürtme kabının içerisine bir miktar koydum. Ve elimde gördüğünüz üzere bakın yaprakları hasta olan bir orkide var. Bazen orkide yaprak hastalıklarının nedenleri eğer orkidenize yeterince kalsiyum yoksa sebep olabilir. Kalsiyum birçok yaprak hastalığının hızlı bir şekilde iyileşmesine yardımcı olur. Eğer mantar gibi bir hastalık değilse bu tarz yaprak hastalıklarında yapraktan gübre niyetine bakın hem üstten hem de alttan sıkarak orkidenize iyileşmesini hızlandırabilirsiniz. Bu işlemi haftada bir kere uygulayabilirsiniz. Sadece yapraktan gübreleme işlemini. Bu işlemden sonra bol ışık alan bir pencere kenarına koymanız gerekiyor ve hafif havalandırmanıza da katkı sağlayacaktır iyileşmesi için. Evet, ikinci yöntem olarak çiçekli orkidelerde kullanımı hem çiçekli hem de çiçeksiz orkidelerde kullanabiliriz. Bu orkidem de çiçeksiz bir orkideydi. Kullanmış olduğum gübreler vesilesiyle bakın şu anda bol çiçekli. Şimdi bu orkidemin de yapraklarını kullanacağım. Burada sadece püskürtme olarak değil, gördüğünüz üzere toz var yapraklarında. Eğer orkide yapraklarınızı temizlemek istiyorsanız hazırlamış olduğumuz yumurta kabuğu suyuna bir pamuğu batırıp yaprakları üstten ve alttan silerek orkidemizin daha sağlıklı olmasına, hem kalsiyum desteği almasına hem de orkidemizin özellikle tozlardan, böceklerden de kurtulmasına yardımcı olabilirsiniz. Orkide yapraklarını sildim. Özellikle sizlere bakın göstermek istiyorum. Eğer orkidelerinizin yapraklarında bu şekilde renk açılması oluyorsa bu direkt güneş aldığını ve çok fazla güneş aldığını gösterir. Böyle durumlarda orkidenizi eğer direkt güneşe koymazsanız yapraklarındaki sarılık yeşile dönecektir. Şimdi ikinci yöntemimizde ise gübre olarak kullanacağız. Gübre olarak her bir saksı için bu hazırlamış olduğumuz sıvı bitki besinini 5 yemek kaşığı kadar verebilirsiniz. Bu sıvı bitki besinini 20 günde bir verebilirsiniz. Eğer düzenli olarak sıvı bitki besinleri verirseniz bakın orkide kökleri bu şekilde aktif ve yeni kökler çıkarmasına yardımcı olur. Şu anda bu orkidemizin sağlıklı olduğunu gösterir. Sağlıklı bir orkide bol bol çiçek açar. Yine diğer bir orkidem, bunun da yapraklarını yumurta kabuğu suyuyla temizliyorum.
Evet, orkide yapraklarımı güzelce sildim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi orkidemin ilerleyen zamanlardaki gelişimleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Videolarımda altyazılar mevcuttur. Lütfen kendi ana dilinizde altyazıları mutlaka açarak izleyin. Ve aynı zamanda videolarımda İngilizce sesli dinleme özelliği de mevcuttur. Bu videomu bitirmeden hemen ikinci bir bölüme geçeceğim. Lütfen sizler de ikinci bölümde vereceğim yeni tarifi mutlaka izleyin. Orkideleri bugün sıvı bitki besinli sirke ve yumurtadan yapacağız. Elimdeki sirke üzüm sirkesi. Sizler üzüm sirkesi dışındaki sirkeleri de kullanabilirsiniz. Ve diğer kullanacağımız yumurta kabuğu. Yumurta kabuklarını iyice yıkadım ve daha sonra güneşte bahçede kuruttum. Ve bu şekilde toz haline getirdim. Özellikle toz halinde olması önemli çünkü sirke ile reaksiyona girmesi daha hızlı olacak. İçerisinde zaten bol miktarda kalsiyum var biliyorsunuz yumurta kabuğunun içerisinde. Şimdiki karışımı bakın, bir yemek kaşığı yumurta kabuğu tozunu bir cam şişenin içerisine koydum ve üzerine sirke koyacağım. Sirkenin miktarı yumurta kabuğunun bir parmak geçecek kadar olmalı. Yarım su bardağı kadar bakın sirke koyuyorum. Bu bardak 200 milimlik, yani 100 milimlik bir sirke koydum ben. Hemen üzerine boşaltıyorum.
Bakın bu şekilde üzerine boşalttım. Yumurta kabukları toz halinde olduğu için gördüğünüz üzere asit ile birleşince hemen reaksiyona girdi. Bunu da zaten köpürmesi ve içerisindeki kabarcıklardan anlayabilirsiniz. Bu işlemi yapmamızın nedeni yumurta kabuğunda yüksek oranda kalsiyum var. Fakat biz bu kalsiyumdan %100 yararlanamıyoruz. Yumurta kabuğu içerisindeki kalsiyum karbonat halinde ve suda çözünmüyor. Biz de kalsiyumu yumurta kabuğundan çıkarabilmek için bu şekilde asidik asit ile muamele ettik. Ve böylelikle bu işlem gördüğünüz gibi tepkime veriyor. Bunu ilk başta 1 saat kapağı kapalı bir şekilde bekletin. Daha sonra 2 gün boyunca ağzı açık bir şekilde bekletebilirsiniz. Evet, 2 gün beklettiğimiz yumurta kabuğu ve sirke karışımı artık dinlendi ve gerekli olan kalsiyum artık açığa çıktı. Şimdi bunu süzmemiz gerekiyor. Süzmek için bir tülbent kullanıyorum ve üzerine bu karışımı döküyorum. Ben 1 litre suya 10 mililitre hazırlamış olduğum bu yumurta kabuğu ve sirke karışımından koyacağım. Bakın 1 litrelik suyun içerisine şu anda 5 mililitre koyuyorum ve üzerine 5 mililitre daha koyarak toplamda bu ölçüye göre yaptım. Tabii özellikle bu karışımı sadece orkidelerimizin toprağına değil aynı zamanda yaprağı için de kullanmak istiyorum. Ve bu yüzden bu karışımdan biraz gördüğünüz üzere püskürtme kabına koyacağım. Evet, karışımım hazır. Artık bunu orkidelerim için kullanacağım. Orkide yapraklarında bu şekilde buruşmalar varsa, yumuşama ve solma varsa bu vereceğim gübre orkidenize çok fayda sağlar. Özellikle uçtan uzama yoksa orkide dalında mutlaka dalı budayın. Budama yaparken boş boğum ile dolu boğum arasından kesiyorum.
Hazırlamış olduğum doğal gübreyi orkidemizi canlandırmak için orkidenin hem yaprak üstlerine hem de yaprak altına bu karışımı sıkıyorum. Bu karışım orkidenin kısa sürede canlanmasına yardımcı olacak. Ve aynı zamanda bu karışımı orkidelerinize mutlaka toprak içerisine de 5 yemek kaşığı kadar ayda bir kere verebilirsiniz. Özellikle bu hazırlamış olduğumuz bol kalsiyumlu gübre kısa sürede orkidelerinizin sonbaharda bol bol yeni kökler, yeni yapraklar çıkarmasını destekleyerek çiçek dalını teşvik edecektir. Böylelikle orkideleriniz sonbaharın sonuna doğru bol bol çiçek dalı çıkarmış olacak. Bu vermiş olduğum gübreleri çok fazla vermeyin. Sadece verdiğim ölçülere göre mutlaka uygulayın. Böylelikle daha doğru sonuçlar alırsınız. Evet, sonuçları da sizlerle paylaşıyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz eğer hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Orkidenin aylar sonraki halini sizlerle paylaşıyorum. Orkidemin zaten hava kökleri vardı ve şu anda hava köklerinin ucu gördüğünüz üzere gayet aktif. Yani bu orkidemizin bir gelişim içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Ve aynı zamanda sadece hava kökleri değil, bakın yeni çiçek dalları da çıkardı. Hemen burada bir yeni çiçek dalı var. Hemen ikinci çiçek dalını da sizlere göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki beraber budama işlemi yapmıştık ve yapmış olduğum budama sonrası bakın yan daldan da gördüğünüz üzere gayet güzel bir ana dal kadar büyük bir çiçek dalı çıkardı. Bu da gerçekten kullanmış olduğumuz sıvı bitki besinlerin hem orkidelerimiz için hem de çiçeklerimiz için çok faydalı olduğunu gösteriyor. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olmayı ve gelen bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini açık konuma getirmeyi unutmayın. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmına da sorularınız varsa sorularınızı eklemeyi unutmayın. Elimden geldiğince sorularınıza dönmeye çalışıyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.